Arabayı buradan çıkarıyoruz. Vuu. Oy, araba ters döndü aşkım. Aferin benim oğluma. Koy güzelce. Bir daha koy hadi. Aferin anneciğim. Olacak, olacak, olacak. Aferin. Yardım et. Tamam. Ver bakalım. Bir daha yapalım mı? Evet, çıkar. Aferin sana. Tamam tabii ki anneciğim, bak. Buradan yukarı çıkıyoruz, tamam mı? Aytuğ bak bak. Vuu. Bak şimdi asansörde yukarı çıkıyorum. Vuu. Evet. Mavi arabayla yapıyorum şimdi. Ama asansör yukarıda kalmış. Değil mi Aytuğ? Oy, arabamızı düzeltiyoruz. Araba.